7 Kasım 2025 tarihli resmi gazetede bir sığınak yönetmeliği yayınlandı. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın sığınak yönetmeliği kulağa sanki büyük bir reformmuş gibi geliyor olabilir. Ama içine baktığımızda yine aynı hikayeyi görüyoruz. Belirsizlik, eksiklik ve büyük bir ciddiyetsizlik. Bu ülkede insanlar deprem, yangın, sel gibi afet korkularıyla yaşıyor. Devletin görevi de vatandaşın güvenliğini sağlamakken ortaya konan bu yönetmelikle daha ilk günden delik deşik olduğunu görüyoruz. Sığınak zorunluluğundan kaçış hala mümkün. Projenin adını değiştir, böl, parçala, hop, sorumluluk yok. Bu açıkça göz yummaktır. Sığınakların insan kapasitesi hala gerçek dışı. Kalabalık merkezlerde, AVM'lerde, okullarda insanlar nasıl korunacak bunun cevabı yok. Havalandırma, filtreleme, enerji, bakım bunlar sığınağın olmazsa olmazı. Fakat yönetmelikte hepsi muğlak bırakılmış. Var denirken nasıl işleyeceği belli bile değil. Bu güvenlik değil, kağıt üstünde sadece teselli dağıtmak. Sonra çıkıp bir de otoparkları da sığınak sayarız deniyor. Egzoz kokusundan durulmayan şu anki otoparkları afet anında insanların nefes alacağı yerler olarak ilan etmek sadece akıl tutulması olabilir. Bazı sanayi bölgelerinde sığınak kararı tamamen keyfi bırakılmış. Bir şehirde var, diğerinde yok. Buna devlet ciddiyeti diyemeyiz. Ve en kritik konu bu yönetmelikteki denetim yok, yaptırım yok. Kural var ama uygulayan yok. Böyle yönetmelik olmaz. Bu vatandaşın can güvenliğini şansa bırakmak olur. Sığınak mimari bir aksesuar değildir, performans kriteridir. Ölçmelisin, yönetmelisin, denetlemelisin ve korumalısın. Yani ölçmezsen yönetemezsin, denetlemezsen koruyamazsın. Biz Anahtar Parti olarak ülkemizde artık mış gibi yapılan işlerle değil, gerçek çözüm istiyoruz. Bizim meselemiz çok açık. İnsan hayatını şansa bırakamayız.